Pederim.
Sabahattin.
Pederim.
Yaklaşma. Sarılma bana, istemez. İblis herif.
Pederim lütfen yapmayın.
Bana pederim deyip de durma. Ben senin pederin falan değilim. Sen olsan olsan bir iblisin evladı olabilirsin.
Ne olur yapmayın. Bak çok üzülüyorum.
Sen dur orada dur. Ben sana ne yapmam gerektiğini gayet iyi biliyorum. Oğlum. Senin gibi yılanın başını daha küçükken ezmeliydim.
Seni seviyorum. Baba deme. Seni seviyorum.